Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Ve gördüğünüz gibi tadıyla, keyfiyle, lezzetiyle devam ediyor. Bizler de durağımız olan Adana'dan seslenmeye devam ediyoruz sizlere. Adana'ya gelip de kebap yemeden gidilir mi, şalgam içilmeden gidilir mi diyoruz. Ve en iyi kebap yiyebileceğiniz, en güzel şalgamı, ayranı içebileceğiniz bir yerdeyiz. Lider Kebap'tayız. Yanımızda da işletmemizin sahibi Sayın İbrahim Akar var. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz İbrahim Bey. Hemen Lider Kebap'ı tanımak, tanımayanları da tanıştırmak istiyoruz.
Evet, e, Lider Kebap bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Çakmak Caddesi'nde açılmıştır.
Buyurun.
Fakat bu e, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Lider Kebap olarak çalıştı. E, yirmi beş yıllık bu işte tecrübemiz var. Şahsım adına e, söylüyorum. E, daha öncelerden de var. E, abilerimden kalma meslek. E, yaklaşık on beş yıldır işletmeciyim. E, askerde de aynı bu vazifemi, askerlik vazifemi de ordu evinde kebapçı olarak yaptım.
Yani diyorsunuz ki ben işin mutfağından geliyorum.
Yani önce çıraklık, bulaşıkçılık, garsonluk, ustalık, en son işletmecilik.
Evet.
Şu an yine de aktif vaziyette çalışıyoruz yani.
O yüzden mi bu kadar lezzetli bu kebaplar?
Ee, yani biz e, elimizden gelen en iyisini yapmaya, birinci sınıf malzemelerle, kaliteli ürünlerle e, müşterimize nasıl daha iyi hizmet, daha lezzeti nasıl daha tattırabiliriz onun peşindeyiz. En iyisini yapmaya çalışıyoruz. Ve durmayacağız. Daha daha iyisini, daha daha iyisini yapmak için mücadele ediyoruz. Ve yapacağız.
İnşallah diyoruz biz de, yapacağız diyorsanız yapacaksınız.
Yapacağız inşallah. En iyisini yapmaya, şu anda en iyisi zaten bizde. Daha da iyisini yapmak için mücadele ediyoruz. Daha nasıl iyisi olur diye uğraşıyoruz.
Harika.
Hep kaliteli ürünlerle e, bunu müşterimize sunmaya çalışıyoruz.
Harika. Evet, şimdi Lider Kebap'ı biraz daha tanıyalım istiyoruz biz. Lider Kebap'ın başka şubeleri var mı?
Var.
Evet.
Büyük Saat'te bir şubemiz var. yüzüncü yılda bir şubemiz var. Yeşiloba'da bu şubemiz var. Ya Cumhuriyet Mahallesi'nde bir şubemiz daha var.
Evet.
Bunlar hepsi Lider Kebap adı altında çalışmaktadır. Aynı zamanda döner işimiz de vardır. Döner ve kebap ve ciğer.
Evet.
E, aynı zamanda diğer bir şubemizde lahmacun, pide işleri de devam etmektedir.
Yani Adana'da hakikaten de kebap denilince akla demek ki lider gelecek. Çünkü maşallah diyoruz beş şubeyle birden bütün Adana'da hizmet veriyorlar neredeyse.
Evet. Evet. Evet.
Evet, biz şu an itibariyle Çakmak Caddesi'nde, yani içinde bulunmuş olduğumuz şubemizden bahsedelim biraz.
Evet.
Nesinden bahsedelim? Fiziki yapısından. Çünkü muhteşem bir mevkide.
Evet.
Kaç metrekaredir, kaç katlıdır?
Evet, evet. Şimdi burası e, Lider Kebap elli beş metrekare zemin, yetmiş metrekare birinci katınla balkon terasıyla beraber hizmet vermektedir. E, bildiğimiz gibi Adana'nın göz bebeği Çakmak Caddesi, Çakmak Caddesi'nin göz bebeği bu sokak, bu sokağın göz bebeği Lider Kebap.
<laughs> İşte bu diyoruz, slogan bu.
İstanbul'dan, Almanya'dan, Fransa'dan kim gelirse gelsin Adana'ya Çakmak Caddesi'ne muhakkak gelecek. Bu sokağa girdikten sonra bu kebabı yiyecek. Bu insanlar biliyorlar yani.
Yiyecek.
Çünkü buraya gelen muhakkak Çakmak Caddesi'ne gelecek.
Evet.
Adana'nın göz bebeği Çakmak Caddesi, Çakmak Caddesi'nin göz bebeği Lider Kebap diyoruz.
Evet. Biz de öyle diyoruz. Çünkü gerçekten kebapta lidersiniz.
Evet.
Bunu zaten tadına da baktık. Biz de onayladık diyoruz.
Evet. İnşallah.
Şimdi Lider Kebap burada Çakmak Caddesi'ndeki bu mekanında bir çırpıda kaç misafirini ağırlayabilir?
Yani e, normal şu an bizim kapasitemiz e, sandalyemiz olarak oturacak yerimiz o yüz kişiyi ağırlayabiliriz. Tabii özel rezervasyonlarımız olursa bunu da arttırabiliriz. Yani e, toplu yemeklere de hizmet veriyoruz. Bu şekilde müşterimizin isteğine göre e, menümüzü hazırlatıyoruz ve hizmetimizi vermeye çalışıyoruz.
Evet. Böylece bir ayrıcalığınızı daha ortaya koydunuz. Demek ki toplu yemek siparişlerinizde de Lider Kebap yine liderliğini ortaya koyuyor.
Evet, toplantılarda, e, efendim özel günlerde bu tip hizmetleri veriyoruz.
Harika. Tabii bu kadar çok kişiye hizmet verebilmek için bir o kadar da profesyonel bir kadro gerekiyordur.
Yani, yani tabii e, bizim e, ustalarımız yani bir günlük, üç yıllık değil, sekiz yıldır, on yıldır yanımızda çalışan ustalarımız ve bunlar hep tamamen tecrübeli insanlar.
Bahsedelim mi kadrodan da?
Tamamen biz bunları kendi yanımıza kalfayken, çırakken alıp bunları usta yaptık. Şu an dönerimize bakan elemanımız yedi sekiz yıldır yanımızda.
Evet.
Kebapçımız yine sekiz yıldır yanımızda. E, kebapçı yardımcımız zaten benim e, yeğenim. Bedenimizden olan birisi. Tabii bizim de ustalarımız var. Yani büyüklerimiz var. Bize bu işi gösteren, e, tecrübesinden faydalandığımız daha büyüklerimiz var.
Evet.
Bir Süleyman amcamız var.
Evet.
E, kırk beş yılını bu işe vermiş bir ustamızdır. Ondan biz tecrübe de alıyoruz. O şekilde e, daha iyisini vermeye çalışıyoruz. Aramızda istişare yapıyoruz.
Hı hı.
Bunu daha nasıl daha iyi yapabiliriz diye ve büyüklerimizin tecrübesinden faydalanarak bu işi en iyi şekilde götürmeye çalışıyoruz.
Harika diyoruz biz de. Evet, şimdi sıra geldi tabii ki Lider Kebap'ın menüsüne. Lider Kebap'ta neler var diyeceğiz. Çünkü sizin bir özelliğiniz de közdeki döneriniz.
Evet.
Şimdi ondan başlayarak anlatalım bakalım neler var neler yok.
Şimdi e, biz közde dönerimizi e, Adana'da ilk yapan iki üç firmadan birisiyiz.
Közde olarak.
Evet.
Bu e, közde dönerimiz e, odunda pişiyor. Fakat bunun odunu özel bir odun. Yani çam, efendim bunlardan olmuyor. Tamamen gürgen iskeletten olan bir e, odundan pişiyor.
Evet.
İs ve koku olmaması için. Bunlar oluyor. E, dönerimize gelince, dönerler bizim tavuk ürünlerimize, döner dışında tavuk ürünlerimizin tamamında zeytinyağı kullanılmaktadır. Onun dışında yağ müessesemize girmiyor.
Evet.
E, zeytinyağı e, daha bir güzellik veriyor, daha bir lezzet veriyor. Artı bunlarla ilgili özel baharatlarımız var.
Evet.
Kendi yaptığımız. E, zaten bunun içine közde de pişince e, farklı bir lezzet. Bir de kaliteli ustalar, kaliteli ürünler olunca ortaya bir güzellik çıkıyor. Biz de bunu insanlara, müşterilerimize sunmak, sunuyoruz yani.
Kesinlikle. Evet.
E, onlar da memnun oluyorlar. Memnuniyetleri nasıl anlıyoruz? E, biz müşterimizi yemek yerken izleriz. Müşterimizin yüzü gülüyor mu? Burada yemek yiyen müşterimiz mutlu mu? Yani yemeği yerken mutlu mu? Eğer bu insanların yüzünde gülümseme varsa demek bu insanlar bu yemekten memnunlar.
Evet.
Eğer ki memnun olmadıklarını anladığımız zaman acaba nerede hata yapıyoruz diye, nerede bir eksimiz var diye düşünüyoruz. Ama genelde gördüğümüz kadarıyla müşterilerimiz hepsi mutlu bir şekilde ayrılıyorlar.
Bana kalırsa en güzel Ar-Ge çalışmasını da bu şekilde yapmış oluyorsunuz siz. Evet İbrahim Bey, bu kadar yoğun tempoyla çalışıyorsunuz ve bütün çarşı esnafına da hizmet veriyoruz dediniz.
Evet.
Öyleyse çarşı esnafı mı buraya geliyor yoksa siz mi çarşı esnafının ayağına gidiyorsunuz?
Şimdi e, bu duruma göre değişiyor. İş yerini isteyen esnaflarımız da var. Gelip burada ailesiyle, misafiriyle yemek yiyen esnaflarımız da var. Biz e, servisimizi sadece çarşıya yapıyoruz. Onun dışında uzak noktalara yemeğimizi göndermiyoruz. Sipariş geliyor. üç kilometre, beş kilometre olduğu zaman göndermiyoruz. Neden göndermiyoruz? Yemeğimizin kalitesi düşmemesi açısından.
Evet.
Müşterilerimiz geliyorlar burada. Birinci sınıf yemeği yiyorlar. Ee, üç kilometre ileri yemek istediği zaman biz bunu gönderiyoruz ama bu sıcaklıkta, bu kalitede yiyemiyor. Bundan dolayı biz çok uzak e, bölgelere e, servis yapmıyoruz. Sadece çarşı esnafına, yani bu civardaki esnaflara bu hizmetimizi yapıyoruz.
Paket servisimiz var diyorsunuz.
Var, evet. Evet.
Evet, devam ediyoruz. Başka nelerimiz var? Tabii ki Adana'ya gelip de Adana kebap olmadan olmaz.
Adana'ya has. Yani e, Adana kebabını yapıyoruz. E, Adana kebabının özelliği zaten Adanalılar biliyorlar.
Hı hı.
Bu işin piri olan insanlar kebabın nasıl olduğunu biliyorlar. E, Adana kebabı erkek kuzu etinden, erkek kuzu etinden olmak şartıyla ve makinede kıyılmayacak şekilde kıymamız tamamen zırhla. Ustalarımız zırh çekerek bu etimizi kıyıyorlar.
Evet.
Bununla ilgili kebabımızı yapıyorlar. Zaten kebaba çok bir şey katamazsınız. Sade olacak. Erkek kuzu eti, zırh kıyması e, belli. Hirik mal olacak. Doğu'nun, e, Siirt'in, Batman'ın koyunları.
Çok lezzetli oluyor. Bunlardan en güzel kebabı çıkarabiliyoruz. Ama kesinlikle erkek kuzu eti olmak zorunda.
Harika. Evet. Erkek kuzu eti olmasının zorunluluğu nedir? Neden kaynaklanıyor?
Şimdi e, erkek kuzu etinin zorunluluğu nedir? Bize göre zorunluluk.
Hı hı.
Bizim e, mesleği anla, anlayışımıza göre zorunluluk.
Evet.
Nedendir? En güzeli bundan çıkıyor. E, diğer farklı e, etlerden, e, diğer dişi koyunlardan veyahut da daha büyük baş hayvanlardan e, kullandığımız eti bu lezzeti alamıyoruz.
Evet.
E, yüz yirmi gram müşterimize yemek verdiğimiz zaman o diğer etlerimiz küçülüyor, ufacık kalıyor. Yani lezzet de olmuyor.
Evet.
Sert düşüyor ama burada bizim yaptığımız kebap tespih tanesi gibi oluyor. Sert olmuyor. Yani insanların daha damağında bir tat bırakıyor. Ondan dolayı erkek kuzu eti şart.
Şart diyorsunuz. Evet. Peki şimdi Lider kebabı hemen hemen her şeyiyle tanıdık.
Evet.
Tek bir nokta kaldı. O da nedir? Tabii ki fiyatlardır. Lider kebaba gelip de acı sürprizle ayrılan oluyor mu hiç?
Mümkün değil. Ee, bizde e, fiyatlarımız nereden gelirseniz gelin. Tekrar ediyorum.
Evet.
Değişmiyor. Esnafımız olur. Bu çevre esnafı tamamına yemeğe biz veriyoruz. Ee, öğrencimiz olsun. Kim olursa olsun, isterse Almanya'dan, istersen yanı komşumuz, aynı fiyat. Lider kebapta kebap dokuz lira.
Bedava.
Evet.
Bedava. Bu kadar kalite, bu kadar iyi lezzet ve bu rakamsa gerçekten bedava diyoruz.
Evet, aynen öyle.
Ve her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Adana'dan seslendik sizlere Lider Kebap'tan. Sadece kebap demeyelim, közde döner de diyelim ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakalım.